Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalı için thumbnail nasıl yapılır onu öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar YouTube kanalımız için thumbnail yani küçük resim kullanıyoruz. Bugün onların nasıl yapıldığını öğreneceğiz. Yalnız bunu yaparken Canva kullanacağız. Onu önceden söyledim. Benim Canva Premium hesabım var arkadaşlar. İsterseniz Premium, isterseniz normal düz kullanıcı hesabından da siz de tasarımınızı yapabilirsiniz. Zaten son zamanlarda sık kullanılan bir platform Canva. Özellikle işte YouTuber'ların ve içerik üreten arkadaşların çok sık kullandığı bir platform. Bu yüzden tercih edebilirsiniz. Ben tercih etmeye yeni yeni başladım aslında. Çünkü Photoshop bildiğim için genelde Photoshop'u kullanıyordum. Ama artık işte daha kolaya kaçıyorum biraz açıkçası. O yüzden Canva kullanıyorum. Siz de tercih edebilirsiniz, Photoshop bilginiz yoksa eğer. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü tasarım var ama bizim burada aratmamız gereken şey YouTube küçük resim veya YouTube thumbnail olarak bir aratalım. Evet arkadaşlar, YouTube küçük resim olarak burada çıktı. Tıklıyoruz bakalım. Karşımıza nasıl seçenekler var, nasıl tasarımlar var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada birden fazla tasarım var. Mesela orada bayağı bir şey var. Oyunlar için diğer şey. Mesela şu güzelmiş aslında. Bu tarz bir şey kullanılabilir. Şu da güzelmiş mesela. Bunlardan herhangi birisini kullanabilirsiniz. Bakalım bir seçelim, template'imizi bir seçelim. Evet arkadaşlar, ben tasarımımı seçtim. Üstüne tıklayıp direkt seçtiğiniz zaman zaten direkt bu ekran açılıyor. Seçimimizi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle bir tasarım var. Ben kendi kanalım için tasarım yapmayacağım tabii ki. Örnek olarak bir tasarım yapalım. Mesela oyun üzerine içerik ürettiğimizi varsayalım ve oyun videosu çekeceğimizi varsayalım. Onun için hemen bu üst kısma tıklıyoruz. Yazının olduğu kısma. Hemen gördüğünüz gibi ve buraya yazmak istediğimiz yani videonun başlığını, ilgi çekici kelimeleri, en çok dikkat çekecek olan ki anahtar kelimeleri yazıyoruz arkadaşlar. Mesela ne yazabiliriz? Evet arkadaşlar, yazdım. Şimdi bu gördüğünüz gibi taşma yapıyor. Hemen bunu küçültmek yerine şöyle yapıyorum. Yanlış bir sayfa açtık, hemen kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi buraya çıktı. Buraya kanalımızın adını yazalım. Ben denemek için kendi adımı yazdım tabii ki. Siz kendi zevkinize göre bir şeyler yazabilirsiniz. Bölüm 1 yazabilirsiniz. Evet, öyle yapalım. Biz de öyle yapalım veya vazgeçtim diyelim. Bölüm 1 dedik arkadaşlar. Sonra bunu büyütebilirsiniz keyfinize göre. Tabii ki istediğiniz yere koyabilirsiniz. Bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Ben mesela şu logonun çoğu tasarımda bu logo bulunacağı için siz kendinize biraz daha özel bir şeyler yapmak istiyorsanız herkes olacağı için bu logoyu kaldırabilirsiniz. Hem burada daha fazla yer açılmış oluyor. Çünkü ne kadar yer açılırsa aslında bizim için o kadar iyi. Çünkü ne kadar küçük gözükürse o kadar bizim için dezavantaj olur. Evet arkadaşlar, logoyu sildik. Daha sonra burayı seçip büyütebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Yalnız yazının en olarak boyu sığmadığı için tabii taşmalar oluyor. Birazcık şöyle yapalım. Birazcık da alttaki tasarımı, alttaki kutuyu bu büyütebiliyorsak birazcık da onu büyütelim diyecektim. Fakat büyütemiyoruz sanırım. Böyle yapalım arkadaşlar. Şunlarımızı yukarıya taşıyabiliriz. Şöyle.
Bölüm yazısını da biraz büyütelim. Gördüğünüz gibi bunu da büyüttükten sonra arkadaşlar, daha sonra gidiyoruz oyunumuzla ilgili bir görsel buluyoruz. Evet arkadaşlar, ben resmi aldım. Hemen buradan tutup bunu buraya bırakıyoruz. Yüklediğimiz resim buraya yükleniyor. Daha sonra galerimize yükleniyor yani. Buradan tutup bu kısma bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bütünlük oluştu kendi arasında. Fakat gördüğünüz gibi bu fotoğrafta değiştirebilirsiniz. Çözünürlüğü düşük bir fotoğraf seçmişim ben. Bunu değiştirebilirsiniz kendinize göre daha kaliteli olması açısından. Bir de arkadaşlar renk uyumu çok önemli. Bu yüzden arkadaşlar burayı sarı bırakmamanızı öneriyorum. Bu yüzden hemen burayı seçim yapıyoruz. Metin rengi diyoruz. Fotoğraf renkleri kısmında arkadaşlar eklediğiniz fotoğrafın ton örnekleri var. Buradan ne tarz bir tonlama yapmak istiyorsanız, mesela bence mavi buraya daha uygun. Çünkü resmin içinde maviler var ve Assassin's Creed oyununun genel renk paleti maviye yakın olduğu için mavi seçiyoruz. Daha sonra buradaki küçük şeylerin rengini de ayarlayabilirsiniz kendinize göre. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendimize göre dizayn ettik. Bu sayede siz de kendi küçük resminizi yapabilirsiniz kendinize uygun şekilde. Evet arkadaşlar, siz de böylece kendi YouTube kanalınızın küçük resimlerini bu şekilde halledebilirsiniz. Şu kısımdan indirmesini yapıyoruz arkadaşlar. Basıyoruz. Burada PNG JPEG seçiyoruz. Boyut zaten boyutta oynamayın arkadaşlar. Boyut YouTube için önerilen olması gereken boyut. Kaliteyi arttırıp indir diyorsunuz ve indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu şekilde hızlı hızlı YouTube küçük resimlerinizi en hızlı şekilde yapabilirsiniz ve gerçekten güzel oluyor. Gerçekten kaliteli oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.